Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda benzinli ot biçme makinesiyle ot biçmeye göstereceğim sizlere. Ee, bu soğuk havada mal hayvanların yeşilliğini çıkarmak için e, bağdaki çakır veya otları biçiyoruz. Isırgan otlarını. Evet, bu soğuk hava günlerinde e, benzinli ot biçme makinesiyle ot biçeceğiz. Gördüğünüz gibi dağları kar yağdı. Hafiften de kar yağıyor.